Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalım, farklı bir sınıfta daha karşınızdayım. Evet, bugün Payday 2 oynuyoruz. Bu arada mikrofonu değiştirdim. İnşallah daha iyi olmuştur. Şimdi Payday 2'ye devam ediyoruz kaldığımız yerden. Başlayalım bakalım. Ready. Bayağıdır oynamıyorduk ya Payday. Allah, unutmuş bile olabilirim yani. Böyle 2 haftadır oynamıyorum ben. Payday. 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 Neyse, başlayalım. Of, çok zor bir görev bu ya. Ben bunu görmüştüm, bayağı zor bir görev. Ama bakalım ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak. Ley ley. Selamun aleyküm. Selam. Selam. Dur bir arabamız nerede onu bulalım da. Sonra mal gibi kalıyoruz. Şimdi araba nerede? Herhalde araba yok. Bütün paraları toplayınca görev bitiyor. Neyse, şöyle gizli mekanda değiştireyim de üstümü. Kamera, kamera, kamera. Kameraları da vurmamız lazım ama. Kamera. Uf, başım başım. Çarptım. Nerede değiştirsem ya? Of. Şöyle bir dakika. Buraya alacağız, değil mi? Bir planımızı yapalım başta. Sonra mal gibi kalmayalım. Buraya alacağız. Sonra çıkacağız buradan. Buraya gireceğiz. Tamam. Camdan falan gireriz artık. Değil mi? Tamam. Buradan da yandaki dükkana gireceğiz. Giriliyor mu? Aa, yanda dükkan yokmuş ki. Neyse. Var da yani olmuyor. Bura ve bura. Yani 4 tane dükkan. Burada yok değil mi? Burada. Nereden başlasak acaba? Şuradan başlayalım. Ha, ilk oraya girdik ya.
Çök çök çök. Çök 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 çök. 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 Çök lan. İn aşağı. Çök lan, çök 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 çök. İn aşağı in. Aa, başka kalmadı ki. Sen serbestsin bugün. O para para para. Ne kadar toplayacağız? 15.000 lira. Şurayı açmaya başlayalım. <clears throat> 178 saniye. Nasıl bekleyeceğiz? <laughs> Sen ola dur, biz şuralara falan gidelim.
On the ground.
Ne kadar? Oh, en uzun bu. 297 daha yok. Baktık baktık. Aha. İyi ki bunu görmüşüz. Hop. 4000 liramız oldu. Para nerede yazıyor ya? Yazmıyor ki para. Lan. Polisler gelecek birazdan. Polis polis. Yanın parası nerede lan? Polisler geliyor. Da bunu açmamıza gerek yok ki. Gittik gittik. Burada hiç para yok ya pek. Öyle. 1000 lira çıktı. 1000 lira ne ki? Hop, hop. Tamam. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Toplamda 2000 lira çıktı dükkandan. Lanet olsun dostum. İnşallah buradan daha çok çıkar. Burası bakkal bak. Biraz daha bir şey bekliyorum. Oh. Bir dükkandan 2000 lira. 3000. Polisler de hala yok. Oh. Kasanın içinde var mı? Şalteri indirelim dostum.
Neyse sen kaç takıyorsun? Bu arada polisler geliyor, vallahi billahi geliyor. Aha, senin burada ne işin var? Lan sen ya, bunlara çok gıcık kapıyorum ya. Uf, çok uzun iş. Şu an benim ne kadarım var? Nereden bakıyorduk ya? Tap mıydı? Oo, 10.000 liram var. Tamam, 5.000 lira yeter bana. Sen de Allah. Host trust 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 trust. Ostur. Kim vurdu la beni? Sen ne ara çıktın lan oradan? Şerefsiz. You can stand up. Stand up. Stand up mı yapalım hocam? Hocam. Şu an videoda çok merak ediyorum ya. Nasıl çıkıyor acaba sesim filan. İnşallah çok iyidir. Yani eskiden kötü falan diyorlar da yani bence şimdi daha iyi gibi oldu diye düşünüyorum. Ama bakacağız. Evet, devam edeceğim. Hiç para yok abi ya. Dükkan biraz fakir. Fakirhane. Hoxton sen ne yapıyorsun kardeş? Lan Hoxton sigara içiyor lan. Hoxton'u kurtarmalı mıyız? Da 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 da. Da Hoxton da senin Allah cezanı versin ya. Hala sigara içiyor. İki kişiyle mi yapacağız bu görevi? Biraz daha para olaymış. İşte burası da bizim fakirhane. Hayır. Ta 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 ta. Oha. Siz istediniz mi? Oha. Bak gel gel. Al. Headshot. Çık oradan. Kelleni uçurayım. Kardeş yardım et. Yardım et lan. Ölüyoruz burada. Hoxton zaten o bir mallık yapıyor da. Şu 10.000 lira yetmez. Yetmez. Aha, bulanık görüyorum şu an. Oğlum görsem sana yardım edeceğim de veremiyorum ki. Aha, temizledik. Sen kapıyı tut koçum. Arkadan çakacaklar sonra mal olacak. Bayağı kişi varmış ama orada ya.
Allah. Oğlum pek bir şey yok. O bu bitmek üzere bak. İnşallah buradan 5000 lira falan çıkar çünkü 5000 liraya ihtiyacım var. Aga. Kardeş. Hepimiz kardeşiz. Wolf gel kanki gel. Gel gel topla gel topla gel. Sağ yap gel. Yok la burada kalak. Eğilsene koçum. Gel. Eğil burada salak. Ah 30 saniye var. Dur. Sen kal burada, sen ölüyorsun habire. Aha. Anam ana. Öl. Kal orada sen. Oh paraya gel. Uf 5000 lira tam istediğim gibi, gerek kalmadı sana. Aa, sen ne ara geldin lan? Wordy One. Bekleyeceğiz bir şey ama bilmiyorum. Gel. Lan ölme, sana ihtiyacım var, gel. Leget do. Bas. O ne lan? Oha. Aa geber. Bekleyeceğiz biraz. Buradaki paraları da alak. Arkadaşlar ne kadar fazla para alabilirsiniz o kadar iyi. Çünkü silah milah bunları almak için lazım biliyorsunuz. Ben mi öğreteyim desem şaka olur. Allah dur dur lan, ölüyoruz ölüyoruz. Sanki sana vurmak istemedim. Lan öl öl, ölüyorum. La bunlar ne ara vardı oyunda? Öl ya öl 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 öl. Lan şimdi biterse var ya çok pis küfür ederim. Bas, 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 bas. Lan pardon kanki, sana vurmak istemedim. La öl öl, hepsi senin başının altından çıkmış. Ya hep şeye vurduk ya, nedir onun adı? Wolf. Kusura bakma kanki. Adam bizi iyileştirdi, biz adamı öldürdük. Ya bu Hoxton niye böyle mallık yapıyor ya? La vurmayın kardeşim, vurmayın vurmayın vurmayın. Koş. Koş kankacığım, koş koş koş. Aç arabayı. Gel kanki gel gel gel. Uf, uf, uf. İşte bu. Bitti oyun. 77 bin lira.
Tamam, 5000 lira daha kazanmışız. <laughs> Ne oldu lan? Yanlış bir yere. Üçüncü level. Skill kazanmışız bir tane. Bu sefer de yo, hep sağdan gidiyor. Bir de soldan. Ne çıkacak bakalım. 3, 2, 1, 0. Ah kahretsin. Bu ne la? Bir şey yaptık ama biz bilmiyorum artık. Herhalde rengini boyadık, neyse. Kötü bir renk olmasın da. Şimdi skill'lere mikillere bak. Ha, 3 pointimiz var bizim şimdi. 1 point 500 dolar. Ne yazsak? Uzun geç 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 geç. Bizim canla ilgili bir şeyler lazım bana. Bundan al bir tane. Bundan bir tane daha alayım mı? Zaten açmışız. Bu ne? Var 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 var. Geç. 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 Bak bu hoşuma gitti. Ne oldu? Açılmıyor. Ha. Her şeyin bir sırası var demek. Ama neyse çık. Neyse arkadaşlar, görevi bitirdik. Beğendiyseniz bir like atmanız yeterli. Abone olmayı unutmayın. Yorumunuzu eksik etmeyin. Görüşmek üzere.